Selam arkadaşlar. Ben bugün şöyle bir villa yaptım. Dört katlı. Siz bunu ben bir sınıf arkadaşıma ya da başka birine göndereceğim. Dört katlı bir villa bu. Ben bunu göndermek istiyorum. Bakın. Burada bir gizli geçit var. Bunu en son göstereceğim. Ben çıkalım. Şöyle. Bakın girişi iyi güzel. Ayakkabılığı var gördüğünüz gibi şurada. Böyle güzel. Basamak oluştu. Böyle giysi odası var bir tane. Giyiniyorsunuz burada. Sonra bakın. Bir de gene aynı koltuktan var. Bir bu aynı koltuktan var. Burası tuvalet. Şöyle gördüğünüz gibi. Şurada sabun falan var. Şimdi ikinci katına gelelim. Arkadaşlar. Burada neden zombilerin kestiğini bilmiyorum. Gelmiş ama. Bakın şurada bir tane oturma salonu var. Beyaz halı şöyle televizyon. Böyle. Bir zombi çekilir misin? Allah aşkına. Şurada bir tane elmas yeri var. Böyle çiçekler koydum buraya. Büyü yeri var. Tabii halıları gitmiş. Ben bunları düzelterek size vereceğim. Hepsini. Şurada bir tane kitaplık kitap yeri var. Böyle kitap okuyorsunuz burada. Tam kitaplık varken size bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Bunu başka bir videomda göstereceğim maalesef. Neyse. Hemen çıkalım. Şimdi size gizli geçidimi gösterip gidelim. Videomu bitireyim. Gene yanlış yere koydum. Arkadaşlar bu şeyler için çok özür dilerim. Bir çıkamadım. Olmadı. Tamam. Gene yanlış yere koydum ya. Neyse. Şimdi hemen size dördüncü katını göstereceğim. Sonra gizli geçidi göstereceğim. Bakın buradan başlayalım. Burası yatak odası böyle güzel. Buraya böyle bir tane erkek odası yaptım güzel. Bir tane de böyle kız odası. Buraya ben kendime yapmıştım ama göndereceğim zaman başka bir kız arkadaşıma verebiliriz.
O da burada yaşar. Şimdi gizli geçidimize gösterebiliriz. Hemen şuradan bakın. Bakın bu gizli geçidimizin ikinci katı. Şöyle şu köşesi. Ben çıkalım. Gördüğünüz gibi çok güzel. Böyle boş bir akvaryum var. Şuradan bir çıkalım. Üstümüzden çıkalım. Neyse artık videom bitiyor. Sonlandırıyorum. Kim istiyor bu villayı? Ve kim istemiyor? Kime göndereceğim ben bunu? Bak şurada böyle süslemeler falan var. Kime göndereceğim acaba? Bekliyorum yorumlarda. Bay bay.